Merhabalar, benim videolarımdan hatırlarsınız meşhur kahverengi ama bir kısmı beyaz olup da sararmış bu mutfağım. Bana çokça yorumlarda böyle neden mutfak dolaplarımı boyamadığım soruluyordu. Açıkçası boyamak için hem zamanım yoktu hem de uygun ve doğru boya için bir süredir beklemedeydim ve araştırmadaydım. Nihayet bu balon kapak dedikleri ya da kimilerinin membran kapak dediği kapak tipine sahip mutfak dolaplarımı boyayacağım artık. Cesaretimi topladım ve uygun bir boya da buldum. Hemen sizi bulmuş olduğum boyayla tanıştırayım. Ben aynı zamanda daha önceki videolarımdan hatırlayacağınız mermer masamı da boyayacağım. Hem mutfak dolaplarıma uyması için hem de farklı bir tarz denemek istediğim için boyamayı düşünüyorum. Keşfettiğim yeni boyamın markası Bianca. Bianca'nın Stella serisi boyalar. Evet, bugün elime geldi. Biraz size bu boyalardan bahsetmek istiyorum. Markamız Bianca. Bianca markasının Stella serisi her yüzeye uygun bir boyasını temin ettim. Öncelikle bu boyayı benim daha önce kullanmış olduğum boyalardan ve diğer marka boyalardan ayıran özellikler neler, onlardan biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Ben mistik beyaz ve kum beji renklerini tercih ettim. Aslında renk kartası oldukça geniş. Yani daha modern ya da farklı renkler sizler tercih edebilirsiniz. Peki evet, hemen üstün olan özelliklerine gelelim. Kapatıcılığı üst düzeyde, yani çok çabuk kapatabileceğim. Gördüğünüz bu simsiyah masamı ve de gördüğünüz bu artık sararmış ve mahvolmuş dolap kapaklarımı rahatlıkla kapatacağım. Ve tek seferde yoğun bir kapatıcılık sağlayacak ama muhtemelen ben iki katta tam anlamıyla boyama işlemini bitireceğim. Güzel bir yanı, ben normalde biliyorsunuz 24 saat arayla boya yapıyorum. Bekle babam bekle. Evet, yerine göre bir hafta sürebiliyor bir boyama işleminin bitmesi. Allah'ın izniyle inşallah Allah sağlık verirse bir günde tüm boyama işlerini bitirmeyi düşünüyorum. Peki ürünün güzel diğer bir özelliği ise 3 tane çocuğun olduğu bir evde sıfır koku, hatta ilaveten böyle tatlı bir parfüm kokusunun olduğu bir boya bu. O açıdan bizi hiç rahatsız etmeyecek. Kolaylıkla uygulayabileceğiz. Direkt kullanıma hazır bir ürün. Sadece bir kaba almadan ya da kabından kullanmadan önce herhangi bir duvar boyasında bile yaptığımız gibi hafif bir çalkalama gerekecek. Yani karıştırmak gerekecek. Astar kullanmama gerek yok. Bu güzel bir yön. Çünkü biliyorsunuz ben öyle astarda uğraşmayı pek sevmiyorum. Daha güzel bir yanını söyleyeceğim size. Ben bu boyayla mutfak dolaplarımı boyadığım zaman vernik kullanmama gerek yok çok şükür. Bu da bir güzellik. Bu bir hobi boyası değil. Benim kullandığım diğer boyalardan ayırt etmeniz gereken güzel bir özelliği, asla bir hobi boyası değil. Profesyonel bir dönüşüm boyası. Yani aslında isteyen arkadaşlarım bu boya ile mutfak dolaplarının yanı sıra fayans, tezgah, banyo, tuvalet veya balkon istedikleri her yüzeyi boyayabilirler. Hatta kalorifer peteğinde gözüm var. Boyamın yeteceğini düşünmüyorum. Bir miktar daha almam gerekebilir ama daha sonra şöyle gözüm şuradaki kalorifer peteğinde açıkçası.
Tek seferde yoğun kapatıcılık sağladığı için tabii bu da tasarruflu aslında. Şöyle baktığın zaman küçücük bir ambalaj aldım ama çok fazla mı tutacak gibi düşünebilirsiniz ama daha çok kapattığı için aslında az boyayla daha çok yüzey boyayabileceksiniz. Bu hem zamandan hem de emekten tasarruf. Devamlı yorulmayacaksınız yani. Ürünün diğer güzel bir yanı, hani böyle kokusunun olmadığını söyledik ama her şey biliyorsunuz koku da bitmiyor. Ben burada mutfak masamı boyayacağım. Bunun üzerinde yerine göre yemek yiyeceğiz. Üzerine vernik yapacağım ama bu boyaların en güzel yanı N71 standartlarına uygun olması. Yalnız dikkat ederim N71 3 standartlarına uygun. Bu da ne demek oluyor? Bir çocuk oyuncağında, bir çocuk beşiğinde bile kullanabileceğiniz şekilde gerçekten tamamen zararsız içeriğe sahip boyalar. Bu güzel bir şey. Hepimiz çocuklu insanlarız. Yerine göre masa boyuyoruz, yerine göre tezgah, fayans ve benzeri gıda ile temas edebilir. Biz sürekli tenimiz temas halinde olacak. O yüzden o açıdan çok sağlıklı ve güvenilir bir boya, bunu söyleyebilirim. Peki neler yapacağım? Ben çok heyecanlıyım. Eminim siz de merakla bekliyorsunuz. Ben masamın üzerine kırık beyaz boyama yaptıktan sonra şöyle bir ahşap ürünümüz var. Normalde biliyorsunuz ahşap eskitme ürünlerini sıkça kullanıyorum ama burada fırça ile sürüp süngerle silebileceğim, istersen fırça ile sürüp bırakabileceğim ya da budak çekebileceğim ya da istersen masif doku yapabileceğim harika bir ahşap eskitmem var elimde. Ben meşe rengini tercih ettim. Çok popüler bir renk. Harika örnekleri var. İnsanlar bunlarla tezgahlarına eskitme ahşap görünümü veriyorlar. Yani şahane bir görüntüsü var. Bakın burada bir hemen örnek bir tezgah vermiş ama tabii ben şimdilik masamda kullanmayı düşünüyorum. Ahşap eskitme yapacağım için ahşap eskitmenin üzerine kullanacağım bir vernik var. Çünkü söylemiştim biliyorsunuz mutfak dolaplarıma ben vernik yapmayacağım. Çünkü bu boya zaten kendinden vernikli. Ancak ahşap masam üzerine kullanacağım şeffaf, harika, sıvı cam bir verniğim var. Yalnız hemen çevirip gösterebilirsem uygun yerini. Bu verniğimin diğer verniklerden farkı ipek mat bir görüntüsü var. Yani yüzeyde sıfır vernik varmış gibi, yani hiç vernik yokmuş gibi bir görüntü ama mükemmel bir sağlamlık sağlayacak bana. Ben şimdiden çok heyecanlıyım. Nasıl bir sonuç çıkacak? Ürünleri daha sonra yine size detaylı anlatacağım kullanırken, uygulama aşamasında. Ama şimdi böyle bu şirin harika kutularla gelmiş bu mükemmel boyaları biraz size tanıtmak ve göstermek istedim. Heyecanımı sizinle paylaşmak istedim. İlk bulduğum fırsatta inşallah gördüğünüz derz ürünümü de deneyeceğim, sizin için test edeceğim. Daha önce derzlerimi çok sık boyadım biliyorsunuz farklı farklı yerlerini, ancak derzlerde açılmalar oldu. Bu yüzden silikonlu hem tamir dolgusu şeklinde hem de derzlerimin arasını beyazlatacak bir ürünle size derz tamirinde göstereceğim inşallah. Her bir ürün için ayrı ayrı heyecanlıyım. İnşallah sonuçlar çok güzel olacak. Rabbim utandırmayacak. Bu sayede sizleri de harika bir markayla tanıştırdığım için böyle kendimle gurur duyacağımı düşünüyorum.
İnşallah sonraki videolarda görüşmek üzere. Merakla bekleyin inşallah.